Merhaba arkadaşlar, ben Mihraç Mercan. Şu an İzmir Torbalı Aslanlar Köyü'ndeki Gemlik tipi zeytin bahçemizdeyiz. Zeytin bahçemizin bu yılki gübrelemeleri ve budama kelemci alma işlemleri tamamlandı. Bahçemiz gayet güzel. Bu dönem yağmurların olmaması sebebiyle attığımız gübrelerin etkisini henüz ağaçlarımızda göremedik. Fakat ilerleyen dönemde beklediğimiz yağmurlar neticesinde inşallah attığımız hayvan gübrelerinin etkisini ağaçlarımızda göreceğiz. Şu an itibariyle ağaçların formu gayet iyi. Yaprakları yeşil, sürgünler var. Tabi ilerleyen dönemde biraz daha besleme için topraktan verecek olduğumuz 3-15 gübrenin etkisiyle daha da iyi olacağını düşünüyoruz. Evet, bu da gayet güzel, formu yerinde, budaması muntazam yapılmış ağaçlarımızdan birisi. İlerleyen dönemde biraz daha el makasıyla çok sık olan dalları seyreltme işlemi uygulanabilir. Çünkü bahar filizlerinin ve yapraklamanın artmasıyla sanırım daha da dallardaki birbirine geçme artacak. Onun önüne geçmek ve ağacın ilaçlamayı ve gübrelemeyi, daha yapraktan uygulanacak olan ilaçlamayı ve gübrelemeyi daha iyi alabilmesi için seyreltme işlemi gerekir gibi gözüküyor. Genelde ağaçlarımızın formları iyi, beden kireçlemeleri yapılmış. Ara filizler ve kökten gelen yeni çılgınlar temizlenmiş. Son derece bakımlı bir bahçe. Bahçemize geçen yıl Sulama yapılmadı. Sebebi de geçen yılki bahar döneminde oluşan yoğun sıcaklar sebebiyle çiçeklerini dökmüş olması ve tutumun gerçekleşmemesiydi. Tutumun gerçekleşmemesinden dolayı sulama yapıldığı takdirde ağaçların yeni filiz ve dallanma oranının artacağı da ve sonucunda daha fazla budama maliyeti doğuracağından geçen sene sulama yapılmadı. Fakat ağaçların formu gayet iyi. Umarım bu sene Aralık ayında beklenen yağışlarla bitki daha da beslenecek ve istenilen forma gelecektir diye düşünüyoruz. Tabi gerçekleşmezse yapabilecek bir şey yok. Sulama yöntemiyle bunu tekrar gerçekleştirmeye çalışacağız.